Ayetlerde gördüğümüz cennet sahnelerinin bize yönelik bizim bildiğimiz, önden kestirdiğimiz, yaşadığımız türden örneklerden yola çıkan ama önü açık nokta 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 en yahut sonsuza uzanan, çünkü Cenab-ı Hakk'ın yaratmasında bir sınır, Cenab-ı Hakk'ın ilminde bir son olmadığı için bir gün gelip de artık bunu daha fazla geliştiremiyoruz, bu bindiğiniz binekleri daha fazla, daha iyisini, daha farklısını yapamıyoruz, bu kadardı. Bundan sonra bugüne kadar olan binekleriniz, bugüne kadar olan içecekleriniz, bugüne kadar olan yiyeceklerinizle artık idare edeceksiniz. Yani değiştire değiştire bundan sonra böyle diye rutine bağlanması cennet gibi bir ortamda söz konusu değil. Allah Azze ve Celle öncesindeki bir şeye benzetecek olurlarsa bile cennettekilerin bunu daha önce tatmıştım ben bunu, tatmadığım bir şey getir dercesine farklısını arayacaklarını. Konuk sahibi Allah Azze ve Celle'nin onları bu düzeyde şımartacağını كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذ۪ي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ. Benzer olursa bu önceden tattığımız bir şey diye başkasını isteyecekler belli ki. Allah Azze ve Celle dedi ki وَاُتُوا بِهِ مُتَشَابِهَا. Hayır, sadece benzettiniz, onların aynısı kendisi değil, bu farklı, bambaşka bir şey. Dolayısıyla cennette Cenab-ı Hakk'ın yaratmadaki sınırsızlığını düşünmemiz ve bunun sürekli Allah Azze ve Celle'nin kendilerine sürprizlerle her dem yeni zevkleri, yeni tatları, yeni nimetleri yaşatacağına dair bir süreç olacağını öngörmemiz gerek. Yoksa bir bıkkınlığın, çünkü Cenab-ı Hak orada asla bıkkınlığa uğramayacaklarını söyledi. وَلَا يَسْأَمُونَ. Onlar orada hiçbir şeyden bıkmazlar. لَا يَمَسُّنَا ف۪يهَا نَصَبٌ وَلَا يَمَسُّنَا ف۪يهَا لُغُوبٌ. Bize burada herhangi bir yorgunluk kendi dillerinden söyledi. Yani Allah Azze ve Celle onlardan ötürü anlatmadı. Onlardan bu nimetlerin içerisinde olan cennetlerde bulunanların kendi ağızlarından bize gayben aktardı ki, yani tecrübeyi yaşayan kişinin kendisinin söylemi bu. لَا يَمَسُّنَا ف۪يهَا نَصَبٌ. Bize burada yorgunluk değmiyor.
وَلَا يَمَسُّنَا ف۪يهَا لُغُوبٌ. Biraz bize burada bıkkınlık da gelmiyor. Demek ki ortamın yenilenmesi, sürekli yeni yeni sürprizlere gebe bir biçimde ilerlemesi Allah Azze ve Celle'nin ilmiyle ve katında sürekli fazlasıyla kullarını ağırlaması. Nuzulen min indillah. İşte bu Allah Azze ve Celle'nin ikramı. وَمَا عِنْدَ اللّٰهِ خَيْرٌ لِلْأَبْرَارِ. Allah'ın katındakiler elbette ebrar için daha hayırlıdır. Bunu Cenab-ı Hak dünyadakiler sizin gözünüzü boyamasın. لَا يَغُرَّنَّكَ تَقَلُّبُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فِي الْبِلَادِ. Kafirlerin dünyadaki bu altını üstüne getirmeleri, oradan oraya, oradan oraya zevk, eğlencenin peşine koşmaları sizi yanıltmasın. Meta'un qalil, az bir meta. ثُمَّ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Sonra varacakları yer cehennem, hem ne o kötü, hem ne kötü bir yerdir orası varacakları yer. Hemen akabinde bunu söyledi. لَكِنِ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ. Ama muttakiler var ya, لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ نُزُلًا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Onlar için altından nehirlerin aktığı cennetler var. Demek ki cennetlerle ilgili Cenab-ı Hakk'ın neredeyse her defasında ilk söylediği şey su meselesi, nehirlerin akması. فِيهَا عَيْنٌ جَارِيَةٌ. Orada akan bir nehir var, akan bir göze var. فِيهَا عَيْنٌ جَارِيَةٌ فِيهَا سُرُرٌ مَرْفُوعَةٌ. Orada yüksek yüksek tahtlar var. وَأَكْوَابٌ مَوْضُوعَةٌ. Ve sıra sıra konulmuş, bırakılmış kadehler var. وَأَكْوَابٌ مَوْضُوعَةٌ وَنَمَارِقُ مَصْفُوفَةٌ. Ve sıra sıra dizilmiş yastıklar. وَزَرَابِيُّ مَبْثُوثَةٌ. Ve yer zarabi mebthûthe, serili, her tarafı kaplamış. Bu biçimiyle cennet tarif edilince rivayette gelir ki müşrikler dediler ki bu kadar tahtlar yüksek yüksek, bu kadar her yer serili, bunları yani muhal gördüler. Allah Azze ve Celle onlara dedi ki اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبْلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Bunlar deveye bakmıyorlar mı? Deve nasıl yaratılmış? Çünkü dediler ki bu kadar yüksek taht olursa bu kadar bağışlayın atıyor, buna çıkmak mümkün olmaz. Yani nasıl oturacaksın o tahta bu kadar yüksek olunca?
Allah Azze ve Celle de onlara bildikleri bir örneği ifade etti. اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Çünkü deveyi ıhtırıp yere çömeltince geçip üzerine otururlar ve deve bu marifete sahiptir. Üzerindeki yüküyle kalkar. Allah Azze ve Celle biz size bir benzerini yarattık ve gösterdik. Bakın deveye nasıl yaratılmış. Yaratılışında öyle bir sistem var ki kendisini üzerindeki yüküyle birlikte ayaklandırabiliyor. İşte demek istedi ki Allah Azze ve Celle onlara bu yüksek tahtlar oturması için kullarıma eğilir, sonra onlar buna oturunca yükselirler. Muhtemelen cennetteki onlara Cenab-ı Hakk'ın sunduğu bu varlıklar, yani kullandıkları edevatlar, oturdukları, kalktıkları, muhtemelen onlar da canlı varlıklar ve kendi sahibiyle, kendisine hizmet sunduğu kişiyle muhtemelen iletişimi olan, yani oturduğunuz koltuğun size uygun bir biçimde şekil alması, sizi rahatlatması, dünyada var ya ısıtması, masaj yapması vesaire, bunları bizler tasarlayıp belli bir sistemle oluşturuyoruz. Bir de onun kendisinin ayrıca bir ağaç gibi, mesela ağaç da bir canlı varlık, bir canlı varlık olup bunu sizinle iletişime geçebilecek ve sizin konforunuz için bunu kendisi düşünebilecek biçimde yaratılmış olmasını hiç ihtimal dışı düşünmeyiniz. Çünkü Allah Azze ve Celle bize yarattıkları üzerinden bir tasavvur sundu. اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. O zaman deveye baksınlar, biz deveyi nasıl yarattık? Deve de normalde çıkıp binebilecekleri, üstüne atlayabilecekleri kadar değil. Ama nasıl ona biniyorlar? İşte o yüksek tahtlara da o şekilde çıkıp oturabilirler. وَاِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ. Bu kadar yükseltilmesi, boşlukta durması nasıl olur? Bunun altına ne konur diye düşünme. Allah Azze ve Celle göğü nasıl kaldırdı ona bir bak. وَاِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ. Muhtemelen bu tahtlar altında zemin ile herhangi bir kaidenin olmadığı, belki boşlukta, çünkü semaya bakarsak semadaki durum رَفَعَ السَّمَاءَ بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا, görmediğimiz direkler üzerine oturulmuş. Cenab-ı Hak وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا, göğü yükseltmesini ifade ettiği ayette devamında بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا اِنَّ اللّٰهَ يُمْسِكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ اَنْ تَزُولَا. Bunları tutan Allah Azze ve Celle'nin kendisidir. O ilmiyle, kudretiyle buna böyle bir denge, böyle bir yükseklikte konum kazandırır. Bunları gözünüzün önünde biz yapmışken vaat edince mi size şaşkınlık, sizde şaşkınlık oluşturuyor? Eğer akletmek, hakikaten anlamak arzusundaysanız yarattıklarımızdan yola çıkıp yaratacaklarımıza dair fikir edinebilirsiniz. وَاِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَاِلَى الْجِبَالِ, dağlara bakın, كَيْفَ نُصِبَتْ, bu tahtlar nasıl bu yükseklikte, bu yastıklar nasıl bu sıra sıra dizilebilir bu büyüklükte demeyin, bizim sıra sıra dizdiğimiz dağlara bakın, bunları biz yaptık. وَاِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَاِلَى الْأَرْضِ, bu yer nasıl her tarafı sergili olabilir, her taraf serilebilir? Yere bakın, biz yeri nasıl serdik? وَاِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ, yerin size nasıl zemin oluşturması varsa, nasıl yeşerttiysek, bitirdiysek ona hem de bir canlı unsur olarak, yer bir canlılığa sahiptir. Nasıl bunu bunca ağaçla, bunca çiçekle, bunca bitkiyle nasıl serdiysek, buradan yola çıkarak aynı şekilde bu masmavi, bu büyülü, bu etrafında benzeri olmayan Cenab-ı Hakk'ın ilmini, kudretini, iradesini yansıtan bu kürenin üzerinde yaşayacaksınız. Sonra Cenab-ı Hakk'ın size bu bahsettiği vaatleri duyunca şaşıracaksınız. Bu olacak şey değil. Hani Mars'ta yaşasanız etraf cascavlak, hiçbir şey yok. Ayda yaşasanız yahut uzaklarda böyle bir kürede üzerinde canlılığın hiçbir emaresinin olmadığı bir ortamda olsanız belki, ama bu canlılığın içinde yaşayıp suların, nehirlerin toprağın altında cereyan ettiği, yer yer toprağın üstüne çıkıp size bütün şırıltısıyla zevk ve neşe kaynağı olduğu ve sizin bu neşeyi, bu zevki kısıtlı da olsa belli oranda yaşadığınız, tattığınız, bildiğiniz bir ortamı size önden hazırlamış. Bu ortamı siz kendiniz yaratmadınız. Biz size hazırladık ve bu ortamın içerisinde biz sizi yarattık. Dolayısıyla yaratıcı sizler değilsiniz. Em huliqu min gayri şey'in em humul haliqun. Hiçbir şeyden mi yaratıldılar yoksa kendileri mi yarattılar dedi Allah Azze ve Celle. Ne hiçbir şeyden yaratıldık, yani kör ve karanlık bir süreçte öylecine, çünkü bu hamakat dolu bir şey olur, onu eledik. Biz mi yaratıcıyız? Biz de yaratıcı değiliz. Ne kendi kendimizi ne de varlığı yarattık. Şu halde yaratan Allah Azze ve Celle konuşuyor. Em nehnul halikun, yoksa bizler mi yaratıcıyız? Biz yarattık. Bu bakımdan içinde hazır bulduğumuz bu muhteşem güzellikteki küredeki varlıklar aslında bize Cenab-ı Hakk'ın ötede, ahirette vaat ettiklerine yönelik bizde bir fikir oluşturmak üzere görüntüsüyle, tadıyla, zevkiyle ve arzusuyla, ama bu dünyadaki biçimiyle, çünkü bunlar sınırlı, مَا عِنْدَكُمْ يَنْفَدُ, bunlar sınırlı, tükenen, biten şeyler. Ama Allah Azze ve Celle katındakiler bitimsiz, kalıcı şeyler. وَمَا عِنْدَ اللّٰهِ بَاقٍ. Buradakiler sınırlı, sayılı şeyler. Ama Allah'ın katındakiler وَاللّٰهُ يَرْزُقُ مَنْ يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Hesapsız şeyler, sınırsız şeyler. Bitti artık bu kadardı, sayısı, sınırı buraya kadardı olan türden değil. بِغَيْرِ حِسَابٍ, hesapsız şeyler.